Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC 25 oynayacağız. Yarınki Galatasaray Göztepe maçını simüle edeceğiz bugün. Bakalım nasıl bir skor sonuç edeceğiz. Çok merak ediyorum. Şöyle hemen şuradan televizyondan da gözüküyorum bu arada arkadaşlar. Merhaba hepinize. Şöyle merhaba yapayım diyelim. Şöyle oynayacağımız kolu da göstereyim. Hemen. Aslında biz niye yaptık ki öyle? Zaten klasik maç oynayacağız. Biz yarın deplasmanlık diye hatırlıyorum. Yani Göztepe'nin evinde oynayacaktık diye biliyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Şöyle buradan da Göztepe'yi alalım. Burada biz iç saha formamızı giyelim. Onlar da şu beyaz formalarını giysinler. Oynayacağımız maç içinde. Arkadaşlar ben daha gerçekçi olması için tabi bu FC 25 olduğu için Uğurcan yok. Onun için Güney'i alacağım çünkü Muslera gitti. Bir de şu anki şeye göre oynadığımız için yani genelde Jakobs oynuyor. Onun için Jakobs'u koydum. Şöyle bir şey kaldı mı? Bakalım. Yok, kalmadı. Şöyle hemen. Biz niye böyle yaptık ya? Şöyle hemen maçı başlat diyelim. Oyuncularımız stadyuma giriş yapıyor. Yavaş yavaş oyuna giriyorlar.
Well, conditions really couldn't be any better here tonight. A very warm welcome to you on this fine evening.
Ya bir tık televizyon sesi kısacağım.
I'm Guy Mowbray and I'm joined by the former England striker Sue Smith for commentary, and we've got live football from Super League coming up.
Hemen geldim. Arkadaşlar beni zaten o şu sağ köşedeki aynadan görmüşsünüzdür.
What are your expectations from this?
Derken offside.
That result send the flag going up for offside.
Bir onla geldiler. Ve maç başladı. Göztepe'de, İzmir'de. Barış Alper. Barış. Barış Sara'ya. Sara. Sara. Yerde. Faul bekledi Galatasaray, aldı faulü.
That's a bad one. Just how bad is down to the referee. And that is very early on in the match to get a yellow card.
Sarı kart gördü. Helton Sara yaptığı müdahalede.
He'll have to be so careful now for the rest of the game.
Geliyor. Gabriel Sara. Sara geldi. Sara direkt.
Behind it goes for a goal kick.
Gabriel Sara. Direkt ve Mateus Luiz inanılmaz kurtardı. Ama inanılmaz da bir şut geldi. Şimdi Sara orta kafa.
Played in now. Got the corner away.
Olmadı, kaçırdı. Şimdi Torreira. Torreira.
Take this on.
Sara!
So well.
Neler yapıyor?
How a get.
Neler yapıyor Sara?
Goal. It's a difficult skill and yet he easy.
O nasıl bir şut öyle? Etti iki harika şutlar vuruyor Gabriel Sara bugün. Arda arda iki direk ama ne direkler. Yunus çalım atmak istedi ama olmadı.
Work pays off as they get the ball back.
Kalabalıktan çıkmak istiyor Göztepe. Şimdi Tijanic
Could be something happening for them now.
bıraktı. Günay. Günay Jakobs. Galatasaray ıslıklanıyor derken sekti Günay.
Oh, it's a good
Savunmamız bir anda dalgınlığına geldi savunmanın, Galatasaray savunmasının dalgınlığına geldi derken Helton bir de uyarı alıyor.
Work hard to keep that in. Here, already on a yellow. The referee has perhaps been a little bit lenient there.
Şimdi son kez uyarıyorum diyor.
Players are furious. They think he should have had another yellow card.
Zaten bir uyarı, bir sarısı vardı.
He's certainly fortunate not to.
Şimdi bir uyarı aldı.
Beaten his marker here.
Bir sonraki faulünde oyundan atılacak.
Oh, spoke too soon.
İkinci sarı kartıyla.
Good recovery to win back possession.
Şimdi aldı topu önüne. Bayrak.
Chance for the breakaway here.
Bayrak şimdi Apo. Aldı Victor Osimhen.
You can see what I here to see most today.
Osimhen Yunus'un önüne harika bir pas. Yunus. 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 Osimhen'e.
Cleared away from goal.
Osimhen. Arkadaşlar ben acı konuşmak gerekirse yanlışlıkla tuşları karıştırdım bir anda. Bıraktı şimdi.
Another chance.
Sara. Sara orta.
Finish.
Osimhen olmadı.
The defending ensured it wasn't.
Arkadaşlar yani şu anda aklım hala o Sara'nın iki direğinde. Barış çıktı oralardan. Barış.
Little bit of pace there as the ball changes hands.
Sara döndü Günay'a. Günay Jakobs. Barış yerde. Faul bekledi Galatasaray ama hakem oynayın dedi.
Just getting bogged Down a touch in midfield.
Arkadaşlar sistem kurulumu hazır diyor. Onlar ne derseniz ikide bir çıkan derken Osimhen! Osimhen! Yerde!
Might not be the end of it.
Kırmızı bekliyoruz ve kırmızı kart!
And he's going to go here.
Bokole!
Well, you can't argue with the decision.
27'de kırmızı.
It's a real blow for them, but that's a silly challenge.
Göztepe! Kırmızı kart. Bokole'nin yaptığı müdahalede. Bu arada Masuki çıktı. Yeah. Silva girdi oyuna. İnanılmaz bir nokta. Sara. Sara! İlk vuruşunun bir tık altında bir vuruş oldu.
Well, that's hugely frustrating for the coach and the players.
Yani %100 gole giderken Osimhen bir anda arkadan bir müdahale yapıldı ona.
Good work to win it there.
O müdahalede Galatasaray'ın %100'lük bir golünü engelledi derken Yunus vurdu.
We've seen decent progress here. Managed to pull steady sort of save.
Hiç beklenmedik bir şut Yunus'tan.
Well, it was, but got across quickly. Maybe just needed a bit more composure in front of goal to finish off the chance.
Yani ne yapacağını belli etmedi.
Moving forward well. Ball taken away from them.
Aldı Tijanic önüne. Tijanic Göztepe atakta. Tijanic, Tijanic. Tijanic bir anda Abdülkerim.
Breaking at pace, this could be dangerous.
Barış çalımlarını attı.
Way through, but it's offside.
Sara'nın önüne attı topu sonra.
Surely not by much.
No, it can't be.
Olmadı.
It really looked like he timed his run to perfection. He's marginally offside. Really unlucky that.
Offside kararı.
And that's where it ends, with possession lost. No free kick, not yet. Advantage played.
Şimdi Yunus Akgün. Yunus Akgün. Sara. Sara baskıda.
Not a lot of time for him.
Ön alan baskısı yapıyor Galatasaray bu dakikalarda. Yani hatta şöyle bir baskımız var. Galatasaray'ın Bodo Glimt'e yaptığı o baskı. O maçta yaptığımız baskıların aynısı. Şimdi Victor Osimhen.
And the shot a routine piece of goalkeeping.
Arkadaşlar yanlış bastım. İzmir'de 0-0'lık eşitlik devam ediyor. 10 kişi olan Göztepe İlginç şekilde henüz topu ağlarında görmedi. Çünkü yani Galatasaray 10 kişi rakiplerini affetmez derken Yunus.
Struggling to keep the ball there, and he'll have a go here. From so far out, it didn't appear to be the best option.
Çok tehlikeli bir şuttu bu arada.
Close, though.
Well, he surprised everyone, including me.
Hiç mi yani mesafeye göre
It's a decent effort, you've got to say.
çok etkili bir şuttu bence.
Arkadaşlar ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. İzmir'de 0-0'lık eşitlik var. İlk yarıda bu kadroyla çıkmıştık arkadaşlar. Bu arada kadroyu merak edenler olduysa bakabilir. Arkadaşlar bu arada bugün Jakobs'u biraz beğenmedim. Ya daha doğrusu Şarai'yi beğenmedim. Ama şimdi Şarai'ye güveniyorum. Abdülkerim almayacağım şimdilik. Ama Yelert'i alacağım. Yelert'i Şalay yerine alacağım. Şalay'ı şimdi Yelert'i görünce Galatasaray ıslıklarla karşılandı. Bu hiç de centilmenlik bir hareket değil. Derken şut. Bu arada gördüyseniz, dikkatli gördüyseniz Jelert orada bir gökkuşağı yaptı. Bakalım bir daha yapacak mı? Aa bakın arkadaşlar. Tamam ben buldum. Ama yapmayacağım çok. Çünkü daha yeni yeni öğrendiğim için. Derken orada bir faul. Davinson'la neyse kart görmedik. Arkadaşlar animasyonlar da çok güzeldi. Bu arada sarı kart görmüşüz. Sert bir şut. Derken seken top. Neyse ki dışarıda. Tehlikeli bir şuttu bu arada. Jelert Saray'a. Jelert oyunu mükemmel kurdu ama. Orada Jelert hem topu aldı. Tacı kazanırdı. Jelert. Jelert. İkinci yarıya harika başladı Jelert. Jelert gitti, önünü açtı. Jelert olmalı. Tekte defansa dönerken. Ah be arkadaşlar. Yanlış yere açtım ortayı da. İnanılmaz koştu ama şimdi Jelert.
What will be your view, Sue?
Bir iki üç çalım attı.
Really being himself in the first half.
Sonra gitti önünü de boşalttı.
He's hardly out of touch.
Çok güzel bir bitirici vuruş yaptı ama
He's all over the quality of his
Surely a message.
maalesef ağları bulmadı derken bir anda geldi Göztepe Galatasaray atağı.
That nicely. And it's a short corner.
Karşı atak dedi Galatasaray bir anda. Aldı o topu Galatasaray. Tijanic kullanacak korneri. Tijanic yaptı ortayı. Sekişti top. Yunus yanlış yere.
In the right position to cut out the pass. He'll try his luck.
Şimdi uzaklardan direkt. Bugün inanılmaz şutlar direkten dönüyor.
Move has come to an end.
Sarı'nın iki harika şutu direkten dönmüştü.
Chance now for a quick transition.
Şimdi de bir harika şut daha.
Wasn't far away, was it? He did well to create the chance.
O direkten döndü.
He just couldn't quite finish it off there.
Barış. Barış.
There's no moping about the missed chance as they set about making another.
Bu arada sonra çıktı, Erdoğan girdi. Yunus.
Not getting close enough here.
Oyun kurmaya çalışıyor Galatasaray. Çok güzel de bir atak.
Looking attack this.
Şimdi Barış.
About that effort from the keeper.
Mateus Liz.
Trying to force a mistake.
Yelert çok güzel havalandırdı topu. Yunus'a çok güzel indirdi. Osimhen de bıraktı Barış'ın önüne ama Barış ne yazık ki güzel bir bitirici şut vuramadı.
Read the pass well and cuts it out.
Şimdi Victor Osimhen bıraktı Barış Alper'in önüne. Barış Alper yerde. İkinci kırmızıyı bekliyor Galatasaraylılar. Helkom kırmızı.
The red card is out.
Heliton.
Well, you can't argue with the decision. It's a red
%100 bir gole daha giderken Galatasaray'ın yatağını kesti. Göztepe'li Heliton arkadaşlar. Bir dakika, bir kamera bozuldu. Şimdi. Yani %100 gole gidiyordu Galatasaray. O hata da bozmayı becerdi.
And that's been overdone.
Sara.
It's behind for a goal kick.
Arkadaşlar bu arada neye basıyorsunuz diye sormayın. Çünkü ben şuta basmıyorum. Size taktiğini vereyim. Ben bu arada arkadaşlar köşe vuruşlarında havadan pas kullanıyorum.
Oh, excellent vision.
Yani o tuşunu bende o tuşu. Size ne hiç bilmiyorum derken Sara.
Vicious effort. Pretty straightforward for the keeper.
Artık Galatasaray için çok büyük bir fırsat var. Çünkü Göztepe iki kırmızı kartla oyundan artık kopmuş durumda. Çünkü 9 kişi yani. Bir de koskoca Galatasaray'a karşı hiç de etkili bir maça benzeyeceğini düşünmüyorum.
Counter looks on here. Options available.
Derken Sara, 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 Sara açtı ortaya.
Cross into the middle.
Osimhen bir rövaşata.
Really well to keep that out. And cleared well away from goal.
Son anda Mateus Diaz. Arkadaşlar bilirsiniz ikinci kanalımda Osimhen'le ve Barış'la harika rövaşatalar atmıştım. Derken Barış Alper açtı. Osimhen yine Diaz, Mateus Diaz.
Marvellous save to prevent the winner.
Galatasaray inanılmaz geliyor.
Keeper does so well. He's got to react quickly, and he does. That's a top save.
Neye uğradığını şaşırıyor bu dakikalarda. Göztepe savunması. Jelert.
Ball taken away from them.
Torreira. Baskıyı kazandı, açtı ortayı.
Level in the middle.
Şimdi pas, şut, gol! Gol, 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 gol! Galatasaray golü buldu. Son dakikalarda İzmir'de golü bulan taraf Galatasaray. Yani Torreira orada baskıya kazandı. Açtı ortayı. 0,64 gol beklentisi oranıyla topu ağlara gönderiyor Victor Osimhen.
And the game restarts with very little time left for any more drama.
45 numara Victor Osimhen. Şimdi bir atak daha Barış Alper.
Osimhen.
Barış.
Nicely played through.
Sara. Sara bıraktı Yunus'a.
A really big chance missed.
Yunus!
Will that
%100 gol şansı değerlendiremiyor Yunus Akgün.
What an opportunity that was. So late on in the game as well. He's got to take that.
Herkes ikinci gol için hazırlanmıştı ama olmadı. Şimdi Victor Osimhen.
It's away ball.
Osimhen, Sara, Barış. Barış!
It's a big, big miss, but it wouldn't have counted.
Çok kötü bir şut.
Well, the assistant stirring his blushes there. You've got to say it was a shocking effort, though.
And it's been ruled offside.
He must have known that he was offside, so surely you've just got to let That run.
Lovely ball. This could lead to something.
Şimdi ve maç bitti. İzmir'de 9 kişi Göztepe yenen taraf oluyor. Galatasaray. Arkadaşlar, bu arada videomuz buraya kadar da görüşürüz.